Kahraman Türk polisi, kahraman Türk jandarması, bayramınız kutlu olsun. Kıymetli hemşehrilerimiz, bayramınız kutlu olsun.
Tüm okullar! Rahat! Hazır ol! Bayrak flama! Al! Dikkat!
Çok kıymetli milletvekilimiz, protokolümüzün çok kıymetli üyeleri, şehitlerimizin ve gazilerimizin çok kıymetli emanetleri, kıymetli gazilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı çok kıymetli gençlerimiz, çok kıymetli basın mensupları. Sözlerime başlamadan önce Ankara'da gerçekleşen hain terör örgütü saldırısında şehit düşen vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim milletimize böyle acılar bir daha göstermesin. Ülkemizin birlik ve beraberliğini bozmak isteyen Türkiye yüzyılı hedeflerimize emin adımlarla yürürken güçlü irademizin önüne farklı planlarla, saldırılarla engel olmaya çalışan hainlere inat, durmadan, yorulmadan çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Üreten Türkiye'nin önüne hiçbir hıyanet şebekesi geçemeyecektir. Bugün ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım diyen aziz Türk milletinin İstiklal Harbi'nde yazdığı kahramanlık destanının eseri olan Cumhuriyetimizin yüz birinci yüzyılı. Bu kutlu günü milletçe birlik ve beraberlik içerisinde kutlamanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet, yokluklar ve imkansızlıklar içinde yeniden dirilişimizin simgesi olarak ülkemizin önünde yeni ufuklar açmıştır.
Cumhuriyet bizlere yalnızca bağımsızlık değil, aynı zamanda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini miras bırakmıştır. Milletimiz Cumhuriyetine ve değerlerine sıkı sıkı sarılmıştır. Geçmişte olduğu gibi bugün de, yarın da önümüze çıkan her türlü engel karşısındaki en büyük dayanağımız birlik ve beraberlik duygusudur. Bu duyguyu güçlü tuttuğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir sorun olmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti yüz birinci yılında devletiyle ve milletiyle el ele vererek muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma hedefine doğru emin adımlarla ilerlemektedir. Bizler tarihimize, milli benliğimize sahip çıkarak güçlü ve müreffeh bir Türkiye hedefine ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bugün üzerinde yaşadığımız bu topraklarda sağlıktan ulaşıma, eğitimden sanayiye, tarımdan turizme pek çok alanda büyük adımlar attık. Kendi savunma sanayimizi kurarak milli teknoloji hamlesiyle kendi güvenliğimizi tamamen bağımsız bir şekilde sağlamayı başardık. Ulusal güvenliğimiz için kendi kararlarımız, yerli ve milli imkanlarımızla hareket edebilmenin gururunu yaşıyoruz. Dünyada yaşanan hızlı gelişmelere baktığımızda attığımız bu adımların ne kadar kıymetli olduğunu ve geleceğe huzurla, güvenle bakmamızı sağladığını ifade etmekten mutluluk duyuyorum. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, yani Türkiye yüzyılındayız. Türkiye yüzyılı yalnızca bir temeli değil, köklü devlet geleneğimizin yirmi birinci yüzyıla taşınan Kızıl Elma hedefiyle yeniden şekillenişin adıdır. Bizler bu ideali hayata geçirmek için gereken bütün donanıma sahibiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bilim ve teknolojide dünya çapında bir marka, bölgesel bir güç ve küresel bir aktör, dünyanın ulaşım merkezi ve kendi kendine yetebilen bir ülke olmayı hedefliyor. Bu yönde edim emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Ulu Önder'in söylediği gibi Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Sözlerime son verirken Cumhuriyetimizi bize armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını, kanlarıyla bu toprakları bize vatan yapan aziz şehitlerimize ve gazilerimize rahmet, minnet ve şükran anıyorum. Hayatta olan gazilerimize uzun ömürler diliyorum. Cumhuriyetimiz kutlu olsun.
Baş eğmişken önünde altı asır her zorluk. Göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Bu göçüşle çatırdadı gökleri vatanın. Duyunca silkindi Türk, narasını atanın. Haykırdı kadın, erkek, ihtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alevdi bayrağım, kızıllıklarda yandı.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da kanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferlerle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içen o çelik süngülerle yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer Bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Da zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. İzmir'e aktı, aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kahraman Jandarma Komando Birliğimiz sizleri selamlıyor. Okul öğrencilerimiz sizleri selamlıyor.